Karteknik Makina ailesi olarak hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda bir başka makinamızın kurulumu, kullanımı ve kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Bununla ilgili bugünkü anlatacağımız makinamız Cleanvac WD 753 3 motorlu ıslak kuru sanayi tip süpürgemiz. Bununla ilgili makinamız oldukça performanslı, yüksek vakum gücü içeren bir makinedir. Onunla ilgili size gelecek olan koli içerisinden bir adet Cleanvac WD 753 ıslak kuru sanayi tip süpürge ve onunla ilgili beraber yanında da aksesuarları olacaktır. Islak kuru diye tabir ettiğimiz birim makinenin ıslak yani sıvı çekebileceği anlamına ifade eder ve tabii ki de toz ve benzeri her şeyi bu makineyle çekebileceksiniz. Onunla ilgili belli başlı tabii ki yapacağınız işlerle ilgili birçok aksesuarı var. Makinamızdan çıkacak aksesuarlar şu şekilde. 3 tane T aparatı dediğimiz aparatımız var. Bunlardan bir tanesi tırtıklı, sert zemin aparatıdır. Toz çekebilirsiniz, birçok şey çekebilirsiniz. Bir diğeri kıllı aparat. Halı ve benzeri sert zeminlerde yine birçok şeyi çekebilirsiniz. Kauçuk aparatımız tamamıyla su ve sıvı çekme entegrasyonlu bir aparattır. Onun yanında da kenar köşe dediğimiz dar bölgelerde, küçük bölgelerde vakumlama yapmamızı kolaylaştıran aparat. Standart olarak makinamızdan 2,5 metre standart hortumumuz çıkmaktadır. Oldukça ideal bir ölçüdür. 2,5 metre fazlasıyla yeterlidir. Tabii ki bu aparatları takmak için de bir metal uzatma borumuz mevcuttur. Tabii ki de makinamızın motorlarını uzun ömürlü, korunaklı kullanabilmemiz için bir adet tekstil sanayi tip toz filtremiz vardır. Bunun kullanımını ilerleyen dakikalarda tekrardan size anlatacağız. Makinamızın birçok kullanım alanı vardır. Neredeyse sektörde her yerde kullanılabilecek bir makinedir. Bununla ilgili oto yıkamalarımız, temizlik firmalarımız, okullarımız, kolejlerimiz, resmi kurum daireleri ve binaları, spor salonu ve hatta bir restoran, bir dönerci bile bu makineyi çok rahatlıkla kullanabilir ve işletme içerisi veya sahadaki tüm temizlikleri bu makinemiz ile gerçekleştirebilir. Yani sektör anlamında baktığımızda bu makinamız Cleanvac WD 753 ıslak kuru sanayi tip süpürgemiz hemen hemen her alanda kullanılabilecek çok fonksiyonlu bir makinedir. Makinamızın kullanımı ile ilgili bilgi vermemiz gerekirse şöyle ifade edelim. Bu makinamız özel metal arabasıyla size ulaşmakta. Şöyle ki bu metal araba sayesinde kazan taşıma derdi ortadan kalkmaktadır. Çünkü şurada görmüş olduğunuz motorların bulunduğu üst kafayı yan klipslerini açıp ayırdığımız zaman Cleanvac WD 753 sanayi tip süpürgemiz arabalı bir çöp tenekesine dönüşür. Bununla ilgili paslanmaz çelik kazan içeren bu makinamızın yan kulplarını kıvırdığımız zaman şuradaki 180 derece döner kulplar çöpün yanına gidip çok rahatlıkla hiç kaldırmadan boşaltmayı sağlar. Bu oldukça pratik bir özellik. Bilhassa bayan kullanıcılarımızı yormadan çektikleri toz veya herhangi bir malzemeyi boşaltmasını sağlar. Cleanvac WD 753 makinamızın kazanı da dönebildiği gibi ayrılabilmektedir. Şuradaki mafsalları açtığınızda kazanı bu şekilde ayırabilirsiniz. Filtre dediğimiz üzere motor ve kazan arasında bir duvar gibidir. Motorları korumakla görevli. Bunu kazanın içine oturtuyoruz. Devamında üzerinde koyduğumuz motorları içeren kafa bölümü ve tabii ki klipsleri kapatıyoruz. Cleanvac WD753 sanayi tip süpürgemiz 3 motorlu bir makinedir. 3 motor birbirinden bağımsız çalışmakta. Şurada düğmelerini görüyorsunuz. İstediğiniz şekilde yapacağınız işe göre birbirinden bağımsız olarak 3 düğmeyi de ayrı şekilde kullanabilirsiniz. Hortum iki bölüm. Bir bölümü kazana giren, 360 derece dönebilen bir kazan girişi. Diğer bölüm ise aparatları kullanacağımız diğer bölüm. Kazan bölümümüz oldukça pratik bir şekilde yerine takılmakta. Metal uzatma borumuzdan bahsetmiştik. T aparatlarını kullanmak için bu şekilde işinizle ilgili herhangi bir aparatı da buraya uca takıp bu şekilde süpürme işlemimizi sağlıyoruz. Bunun dışında tabii ki dar veya köşe birimler temizlenecekse bahsettiğimiz kenar köşe aparatını direkt ucuna takıp kullanabiliriz. Cleanvac WD753 ıslak kuru sanayi tip süpürgemiz ile ilgili tüm detayları bu videomuzda size anlattık. Daha detaylı bilgiye ulaşmak için www.kartekmakina.com web adresimizi ziyaret edebilir. Oradaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.